1,
2,
2, 2, 3, 3,
3, 4,
4, 4, 4, 5,
5, 6, 7, 8, 8, 8 Eymen.
6, 7, 7, 7, 8 değil, 7.
Nereye geldin? Niye onları başa sardın?
1,
<laughs> Şu an 8, 9, 10.
8, 9, 10.
Baştan. 1, 1 evet.
1,
2, 2, ona bakma.
9,
2, 3, 3, 3,
2, 9, 3,
4,
4,
5, 5 benim dediğim tekrar teyzesi. 5, 5, 6 ya da şimdi 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9,
9 dedim ama. 5, 6, 7, 8, 6, 9, Değil dedim sana.
10.
10.
<laughs> Ahmet.